NVIDIA, son yıllarda teknoloji dünyasında dikkatleri üzerine çeken bir isim haline geldi. bin dokuz yüz doksan üç yılında Kaliforniya'da kurulan şirket, başlangıçta video oyunları için grafik işleme birimleri üretiyordu. Ancak zamanla bu birimler yapay zeka, büyük veri ve makine öğrenimi gibi alanlarda kritik bir rol oynamaya başladı. NVIDIA, iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde çarpıcı kazançlar açıkladı. otuz Nisan iki bin yirmi üçte sona eren çeyreğe ait rapora göre şirketin hisse başına kazancı altı nokta on iki dolar ve satışları yirmi altı milyar dolara ulaştı. Bu sonuç analistlerin tahminlerini önemli ölçüde aşarak büyüme hızını gözler önüne serdi. Şirketin kârı ve gelirleri bir önceki yılın aynı dönemine kıyasla sırasıyla yüzde altı yüz yirmi sekiz ve yüzde iki yüz altmış sekiz oranında artış gösterdi. Ayrıca yapay zeka odaklı veri merkezi bölümü geçen çeyrekte yirmi iki nokta altı milyar dolar gelir elde etti ve bir önceki yıla göre yüzde dört yüz yirmi yedi oranında bir artış sağladı. NVIDIA, iki bin yirmi ikinin sonlarında piyasa değeri açısından dört yüz milyar dolardan iki nokta üç trilyon dolara kadar yükseldi. Bu büyüme, şirketin çiplerine olan yüksek talep ve yapay zeka devriminin etkisiyle gerçekleşti. Özellikle OpenAI gibi yapay zeka şirketleri, Nvidia'nın altyapısına olan bağımlılıklarını arttırdı. iki bin yirmi üçte şirket yaklaşık üç trilyon dolarlık piyasa değeriyle Apple'dan sonra en değerli ikinci halka açık Amerikan şirketi oldu. Nvidia'nın başarısının temelinde sadece güçlü bir çip üreticisi olmak değil, aynı zamanda yazılım geliştirme ve çip tasarımı konusundaki derin uzmanlık yer alıyor. NVIDIA C E O'su Jensen Huang, şirketinin başarısını doğru öngörüler ve sürekli yenilikçi çözümler üretme kararlılığına bağlıyor. Sonuç olarak NVIDIA yalnızca bir çip üreticisi değil, teknoloji dünyasında devrim yaratan bir şirket haline geldi. Yapay zeka, büyük veri ve makine öğrenimi alanlarındaki liderliği, sağlık, otomotiv ve finans gibi sektörlerdeki etkisi, şirketin gelecekteki başarısının temellerini atıyor. Gelecekte teknolojik gelişmelerin öncüsü olmaya devam edeceği şüphe götürmez.